Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma. Fatiha'nın ikinci ayetine gelmiş bulunuyoruz Allah'ın izniyle. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Euzu ve Besmele'den tekrar başlayacak olursak, Fahrettin Razi'ye göre Euzu kaçış makamıdır. Allah'tan başka her şeyden kaçıştır. Ayette fefirru ilallah buyrulur. Allah'a kaçın demektir. Hayır işleri ancak Allah'a sığınmakla olur. İkinci olarak kaçıp sığındığımız yer Besmele makamı olmalı. Allah'ın Rahman ve Rahim ismine yerleşmelidir. Buraya yerleşen kul elhamdülillah der. Sınırsız bir hamddir. Karşılığı da sınırsız nimetleri olacaktır. Cennetliklerin son sözü de elhamdülillah olmuş olacaktır. İmam Maturidi şöyle der. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayetinden muradın Allah'ın kendi zatını övmüş olmasıdır. Ama bu insanlar için geçerli değildir. İnsanın övgüyü hak etmesi ancak Allah sayesinde olur. Fütühat-ı Mekkiye hamd, şeyleri yokluktan ve yokluğun yokluğundan var eden ve şeylerin varlığını kelimelerinin yönelişine dayandıran Allah'a mahsustur diye başlar. Burada hamd edilen şey Allah'ın varlık vermesidir. Bu cümleyi ne kadar tekrar etsem de açıklanmaya muhtaç bir hamddir. Burada iki yöne sahip tek bir durum vardır, o da yokluk. Yokluk ve yokluğun yokluğu. Bu bir paradokstur. Çok önemli bir hatırlatma yapmalıyım. Halk etmede sözü edilen yokluk, varlığın zıddı olan yokluk değildir. Sadece Allah'ın var olduğu yerde yokluk yoktur. Ama zihnimiz kavramları zıddıyla anlamaya meraklı olduğu için illa var yok karşıtlığını koyarak tasavvur eder. Varlığın sonsuzluğundan ve her yeri kaplamışlığından dolayı yokluğun tahakkuk edeceği bir saha yoktur. Bir şeye taalluk etmeyince de bilinemez. Hak bir ve ortaksız ise yokluk imkansızdır. İkinci olarak alem hayalden ibaret ise ha var ha yoktur denilir. Bu da yokluğun izafi olduğunu gösterir. Çekirdeğin içinde ağaç saklıdır. Ağaç çıkıncaya kadar yok kabul ederiz. Bir de mutlak olarak yokluk yoktur. İşte eşyanın varlığa gelişi izafi yokluktan izafi varlığa gelişi olarak izah edilir. Batından zahire çıkmadır. Mevcut libasının giydirilmesidir. Hayali olan varlığın bir yüzü varlığa, bir yüzü yokluğa bakar. Müstakil kendine ait bir vücudu yoktur. Mutlak varlık ile yokluk arasında ara bir durumdur. O halde alem, varlık ve yoklukla nitelenmeyen ve de bilinen bir hakikatten olmuştur. Tekrar yokluk ve yokluğun yokluğunu izah edersek, izafi yokluk artı yokluğun yokluğu ki bu da varlık demektir. Yani izafi yoklukla yokluğun yokluğu eşittir görünen varlıklardır.
Eşyanın ontolojik olarak zatı yönünden Hakk'a ihtiyacı olmak olması fakr içerisinde olduğunu gösterir. Hak zatı açısından alemlerden müstağnidir. Eşyanın ayakta durması tecellinin sürekliliğindendir. İlahi inayet ile bağı kesilirse vücudu ayakta kalamaz. Bu bilgilerin ışığında deriz ki, alemlerin halkedeni, sahibi, efendisi için elhamdülillah dediğimizde bu övgüde mukayese yoktur. Kul yönünden hamd ederiz ama hamd Allah'a aittir. Zira hamd ettiğimizde bir tespit yapıyoruz. Bu tespitimiz Allah var idi. Onunla birlikte hiçbir şey yok idi. Hadisi kutsisine dayanır. Allah'tan başka hiçbir şeyin olmadığını düşündüğümüzde kendisinden kendisine hamd ettiğini idrak ederiz. Nasıl Allah için vardır ve birdir diyorsak hamd Allah'a aittir sözü de aynı anlama gelir. Yani hamd eşittir Allah vardır demek gibidir. Bu durumun delili ayette geçen şehidallahu ennehu la ilahe illallah dendiği noktadır. Allah şahittir ki kendinden başka ilah yoktur. Kendinden kendine hamd ettiği nokta. Aslında bu kendinden kendine sözünü çok duyarız. Sanki iç seslerimiz gibi gelir. İçimizden konuşup kararlar alırız. Hatta tartışırız kimseye belli etmeden. Yine içimizden kızar ama halimiz gülümsemeyi gerektirdiği için çaresiz kalırız vesaire. Bazen içteki ses çoğalır. Herkes bir ağızdan ben ben der, şaşırırız. Kısacası kendinden kendine dünyası bu değildir. Dünyaya gelirken aldıklarımızı dökerek gitme. Dolayısıyla sadece ben ve Rabbimin kaldığı andır. Biraz açacağız bunu. Öncelikle bu saha görünüşlerin, görüntülerin yer aldığı dünya değildir. Hayalimizde de yoktur bu yer. Şekli de yok. İlmi ilahideki Esmaül Hüsna'nın alemi, kelime bile değil, harflerin dünyası. Şimdi idrakte adım adım ilerlemeye çalışalım izah için. Varacağımız yer kendimizden kendimize olan ferdiyetimiz olacak. Karpuzu mesela biliyoruz. Dokunduk, gördük, duyumsadık. Evet, çünkü karşımızda görülebilir. İşte bu duyusal bir idraktir. İkinci olarak karpuzu ortadan kaldıralım. Hayalimizde olmaya devam eder. Bu da hayali idraktir. Karpuzun hayalini de düşürelim. Ötesine boşluk. İşte dünyayı sadece gözleriyle görüp, kulaklarıyla işitip, dokunarak algılayan, algılayanlar için bu boşluk başlar. Ötesi yok. Ama biz devam edeceğiz. Şimdi de geometrinin dünyasına gireceğiz. Karpuzun hayali de giderse sadece şekli kalır, daire.
Matematiksel işlemlerin olduğu idrak seviyesidir. Bir hayli yüksektir. Bilimle uğraşanların sahası. Karpuzu gördüm, sonra karşımdan attım, hayalime geçirdim. Hayalden boyutlarına intikal ettim. Artık karpuzda işim kalmadı. Daire ve tüm dairesel olanların birleştiğinin idrakindeyim. Bir sonrakinde şekli de atmak gerek. E o zaman görüntüsü olmayan kavramların dünyasına geliriz. Mesela nedensellik bir kavramdır. Gözümüzde, hayalimizde yok, şekli şemalde yok. Sadece bu kavram var. Kavramın içini yani doluluğunu gördüğünde kavram sen olursun. Nesne ile özne birleşir. Bildiğin sen olursun. Bilgi, bilinen, bilen aynıdır. Sözcüklerin duygudan, hayalden, zandan, biçimden, kısacası dünyadan arınmış halidir. Bu idrake gelmek için zeka eğitilmeli ve akla çevrilmelidir, düşünmelidir. Nefis terbiyesinin zekayı eğitme metodu ahlaktır. Kişinin ahlaken zemmedilen hallerde olması aklına, idrakine perdedir. Şimdi bu olaya bir de hallerimiz açısından bakalım. Tasavvufta havf ve reca var. Bir üstü kabz ve bast, bir de en üstü olan heybet ve üns terimleri var. Havf korku, reca ümit. Kabz sıkıntı, kabz, bast genişlik. Heybet Allah'ın büyüklüğü ve azameti karşısında hissedilen derin saygı ve korku. Üns ise Allah'a duyulan derin sevgidir. Şimdi bu idraklerin, bu hallerin idrak seviyesine bakalım. Öfke ile korku arasında güçlü bir ilişki vardır. Öfke çoğu zaman bir tür savunma mekanizmasıdır. Temelinde korku vardır. Geçmişte yaşanan, hoşa gitmeyen olaylar öfkeyi tetikler. Öfkenin ya da korkunun diyelim, kaynağı bir kişi ise bu alemde yaşıyoruzdur. Görülen, duyulan yani beş duyuyla idrak edilen yerdeyiz. Öfke duyduğumuz kişi aynı zamanda hayalimizdedir. İsmi geçtiğinde dahi hafızaya gidip bilgilerini tekrar getirebiliriz. Sonuç yine öfkelendik. Madde aleminden henüz çıkış yok. Diyelim ki kişisel gelişim uzmanlarını dinledik veya nefis terbiyesi gördük. Bir bakmışız ki onları affetmişiz. Peki bu öfke hali artık hiç gelmez mi? Gelir. Ama adı da yaşattığı hali de farklı olarak gelir. Buna da kabz denir. Kimseye bağlı olmadan, yani nesnesi olmadan sıkıntı duyarsak buna kabz denir. İbn Sina'ya göre nefsin ilacı sözdür, duadır. Yaparız, sabrederiz, geçer gider.
Bir ötesi ise hallerimizi yönetmektir. Yani hal geldiğinde bizi esir almasından ziyade biz onu kontrol altında tutmaya başlarız. Dolayısıyla heybet ve üns yerleşir. İşte bu idrake gelenler kendinden Rabbine, Rabbinden kendine olmaya başlar. Cenab-ı Hakk'ın ilmi ilahisinde hak, akıl, makul, akildir. Ve akıl sadece Hakk'a yakışır. İnsana üflenen de budur. Hamdin gerçekleştiği ilk mekan, mekansız mekan burasıdır. Gayrı yok ve hamd Allah içindir ve ona aittir. Allah kendisine nasıl hamd eder? Cevabı Peygamberimiz, biz seni hakkıyla bilemedik ey maruf, yani ey bilinen buyurmuştur. Bilemeyiz. Belki Peygamberimizin bu sözden muradı Araftu Rabbi bir Rabbi olabilir. Yani Rabbimi Rabbim ile bildim. Duyularımla, dünya aklımla değil. Ancak o zaman Cenab-ı Hakk'ın nasıl hamd ettiğini bilebiliriz. Unutmayalım ki Allah bizim hamdimizle bir şey yapmaz. Ama biz yaptığımız hamdle bir şey oluruz. Fatiha yedi ayet olmasına rağmen sadece bu bir ayette özetlenir. Hamd bir bakıma şükür müdür? Evet. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda eğer şükrederseniz artırırım buyrulur. O zaman şükür artmasını istediğimiz konularla, iyiliklerle ilgili bilgi, sağlık, dost vesaire, iş, aş, eş yani. Fakat bir şeyin artmasını istemiyorsak şükür değil, iltica etmemiz gerekir. Mesela hastalık. Hastalığımızı Allah'tan bağımsız olarak düşünüp ona sığınırsak iltica olmaz. Allah'ın o hastalığı veren olduğunu bilerek sığınmamız gerek. İşte bu bilgiye hamd deriz. Bu konuda en güzel ve en kısa dua Euzu bike minkedir. Senden sana sığınırım. Veren sensin, yapan sensin, şifa sensin demektir. Hamd makamından şükür etmek ise kulun kendisine gelen nimetin ve nikmetin yani sıkıntının Allah'tan geldiğini ve yine onun gidereceğini bilmesidir. Hamd hem iyiliği hem sıkıntıyı kapsar. İyilik edene teşekkür ederiz. Zaten mizacımız gereğidir. Ama rüzgarın ters yönden esmesiyle gelen derdimize şükretmek zordur. Kişiyi aradan çıkarıp derdin Allah'tan olduğunu bilirsek perdelenmeyiz. Ez cümle, varlığı bölmeden varlığın Allah'a ait olduğunu bilmek hamd demektir. Allah'tan geldik, Allah ileyiz ve Allah'a döneceğiz. Fatiha suresi aklımıza geldikçe varlığın meydana gelişi beraberinde gelmelidir. Namaz Fatihasız olmaz. O halde huzurdayız, her an halk ediliyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğimizde hamd, Allah, Rab ve alem kelimeleri karşımıza çıkar. Akıl Derinleştikçe hamd eder. Kime? Allah'a. Bu Allah Rabbil Alemin'dir. Alemlerin Rabbi. Rab terbiye eden demektir. Terbiyesiz dediğimizde Rabsiz, bir terbiye edicisi olmayan demektir. Hamdin Allah'a yapılması aklın düşünüyor olmasındandır. Dolayısıyla hamd mutluluk verir. Diğer türlü günlük mutluluklara haz denir. Elden gidince o haz biter, yenisi arzu edilir. İdrakin, anlamanın, hikmetin sonu hamdimizle bitmeli. Yaşadım, tecrübe ettim, anladım, şükür elhamdülillah demeli insan. Yoksa tahtına oturmuş, insanlara nimet vermiş ve övgü bekleyen bir Rab düşüncesi Hazreti Musa'nın çobanını getirir aklımıza. Lokman suresinde biz Lokman'a hikmeti verdik buyrulur. Hikmetin verildiğini Lokman'ın çok şükretmesinden anlarız. Çünkü bir şey verildiğinde verildiğinin tezahürü olur. Hikmetin tezahürü şükürdür. Şikayet ise aklımızın küçülmesidir. Hikmet eşyayı olduğu hal üzere görmektir. Görünen şekliyle değil. Demek ki verilenlere şükür derin bir bilinç gerektirmeli. Farkındalık lazımdır. Yoksa kâr ve zarar ekseninden bakmaya dönüşürüz. Hamd bir yaşama ve düşünme biçimidir. Müslümanlığın temeli budur. Alemlerin Rabbi demek evrenselliği çağrıştırır, insanlığı bölmez. Hatta sadece kendi gibi düşünenleri kurtuluşta görmez. Herkeste Allah'a giden bir yol, bir nefes vardır. Her an halk edilen ve halk edildiğinin de bir gayesi olduğunu bilen kişi tasavvuftaki en büyük günah varlığındır sözünü en büyük lütuf varlığındıra çevirir. Nimetler var olduğumuzun yardımcıları, sıkıntılar ise sınanmaktır. Bir bataklık düşünelim. O bataklık olduğu müddetçe sivrisinekler de olacaktır. Sivrisinekleri öldürmenin yerine bataklığa, varlığa dikkatimizi verirsek hayatı anlarız. Ama sürekli nimetlere, kötü hallere, sivrilere kafa yormak eksik anlamadır. Var olmamızda eşitlik vardır. Ayrışma ikincil nimetlerde meydana gelir. Var olduktan sonra nimet ve nikmetler insanları böler. Oysa var olma nimeti dünyada verilen nimetlerden daha önemlidir. Hamd buna yapılır. Yaşadıkça var olmanın gayesini düşünmek önemli. Yoksa ona zenginlik verilmiş, buna güzellik verilmiş diye üzülürsek ikincil olan meselelere kafamızı takar gideriz. Varlığımıza hamd, ikincil verilenlere şükredilir ancak artması için. Rahman ismi varlık verir. Rahim ismi de öyle. Elhamdülillah'tan sonra gelen bu isimler hamdin yapıldığı isimlerdir. Gelelim Fütühat-ı Mekkiye'ye. Sözü İbn Arabi'ye bırakıyorum. İfadeleri değiştirmeden aldım.
Bilen kişi elhamdülillah derse Allah'ı kendinden başka övecek yoktur anlamı çıkar. Ama sıradan insanlar elhamdülillah dediğinde Allah'tan başka övülen yoktur demektir. Lafzın formu ortaktır, manası farklı. Alimler öven ve övüleni yok sayıp sadece Allah öven ve övülendir demişler. Avam ise sadece övülenin Allah olduğunu söylemişler. Çünkü öven insandır. Allah kendi kendini övmez derler. Allah, hamd alemlerin Rabbi Allah içindir dedikten sonra Rahman ve Rahim demiş. Gazap geride kalmıştır. Adem ağaca yaklaştı, yaklaşarak cezalandırılmadan önce rahmet ona ulaşmış ve cezadan sonra merhamet edilmiştir. Şöyle açıklayalım. Rahman Adem'e varlık vermiş. Ağaca yaklaşınca gazap gelmiş, sonra da Rahim ismi imdada yetişmiştir. Bu iki rahmet birbirine benzerliklerinden dolayı karışmak istemiş. Gazap da ortada kalınca ikisinin arasında erimiştir. İnşirah suresinde de iki kolaylık arasına bir güçlük yerleştirilmiştir ve kolaylıkların arasında güçlük elbette geçecektir demek. Hazreti Peygamber insanlara hutbe okumak üzere ayağa kalkınca önce Allah'a hamd ve sena ederdi. Ve Allah'a hamd veya Allah'ı zikirle başlamayan her iş noksandır buyurdu. Başka bir ifadeyle Allah'tan uzaktır. Bir iş Allah'tan uzak ise Allah dilerse onu kabul eder, dilerse kabul etmez. Hamdin, övgünün üç mertebesi vardır. Hamd edilenin kendisine hamdi, başkasının ona hamdi, bir de hamdin hamdi. Hamdin hamdi, özü gereği diğer ikisinde de bulunur. Çünkü hamd olmasaydı Hamid de olmazdı, Mahmud da olmazdı. Allah'a hamd eden kişi ya bulunduğu hal nedeniyle eder ya da halin çıkardığı sonuç nedeniyle. İşte buna şükür denir. Peygamberimiz makamı Mahmud'da ona şimdi bilmediğim hamdlerle hamd ederim demiştir. Çünkü sonsuz olan varlığa giremez. Ayette Rabbinin hamdini tesbih et ve bağışlanma dile buyrulur. Bu bir emirdir. Tesbih hamdin kısımlarındandır. Hazreti Peygamber nimetler arttığında şükrünü artırmıştır. Her nimet kendisine karşılık Allah'a şükretmesini peygamberden talep etmiştir. O halde şükre karşılık nimetteki ilave, şükrün varlığını meydana getirdiği için şükrene, şükredene verilen bir ödüldür. Şükreden insan, şükür fiilinin suretini Allah'ı tesbih eden ve onu zikreden bedenli bir suret olarak meydana getirmiştir. O suretten meydana gelen melek, Allah'tan şükredenin nimetine nimet katmasını diler. Çünkü bu ilave şükür kendisini var etme sebebidir. Allah bu talebini duyar ve isteğini kabul eder.
Hazreti Peygamber sıkıntı esnasında hamd her durumda Allah'a aittir derdi. Alemde rahmetle katışık olmayan zarar yoktur. Nitekim müminin de itaatle katışık olmayan günahı olmaz. Namaz kılan kişi rükudan kalkarken Semi Allahu limen hamideh der. Manası şudur: Allah hamd edenin hamdini işitti. Sözü biz söyleriz. Ama Allah'ın bize seslenmesini dile getiririz. Allah bizim dilimizden senin hamdini duydum demiştir. Bu çok özel bir makam. Hamd ve şükürden nefiste iki kuvvet meydana gelmiştir. Bilme kuvveti, yapma kuvveti. Her halin varlıklar için kendisinden haz almaya veya acı duymaya dönük bir yönü vardır. Dolayısıyla sevinçte ve üzüntü anında Allah'a hamd edilir. Sıkıntıdaki hamdinden dolayı Allah ona afiyet verir ve kendisiyle sıkıntı arasına girer. Bu afiyet batınına verilmiştir. Herkesin niyetine, bilgisine göre yaptığı hamdler bir sonuç kazanır. Allahu Teala her şeyin onun hamdini tesbih ettiğini buyurmuştur. Herhangi bir söz söyleyen kişi, o söz iyi veya kötü olsun, hamdini tesbih ediyor demektir. Karşısındakine çirkin şeyler söylerse, dinleyen ecir alırken söyleyen günahkar olur. Bu ise insanların çoğundan gizli kalan latif bir bilgidir. Övenin hali değiştiği ölçüde Allah'a yapılan övgüler de değişir. O halde bu konuşmamızda hamd ile bitirmek vacip oldu. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Hoşça bakın zatınıza.